Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde başka bir kalıp görüyoruz. There is, there are kalıbı. Bu da oldukça basit bir kalıp. İngilizce'de var manasını vermek için kullanılan bir kalıptır bu. Hemen örneklerimize bakarak bunu daha iyi anlayacağız. There is a book dediğimiz zaman bir kitap var. <clears throat> Yani buradaki there is tekil olduğunda a book gördüğünüz gibi bir kitap. There is a book on the table. Masanın üstünde bir kitap var. Çoğul olduğu zamansa bu there is, there are'a dönüşüyor. There are books, kitaplar var. There are books on the table. Masanın üstünde kitaplar var. Yani tek ise there is, çoğulsa there are kullanıyoruz. There are kalıbında eğer var diye ifade edeceğimiz nesne tekilse veya sayılamaz bir isimse is kullanılır. Çoğul bir halde kullanılıyorsa are kullanılmalıdır. Yani burada size yaptığım açıklama burada özetle yazılmış. There is, there are kalıbı not kullanıldığında yok anlamını verir. There are not any kids in the garden. Bahçede hiç çocuk yok. Yani not olmasa there are kids in the garden diyecektik. Bahçede çocuklar var anlamına gelecekti. And not any dediğimiz zaman <clears throat> there are not any kids in the garden. Bahçede hiç çocuk yok. Yani buradaki any ve not birleşimi hiç çocuk, hiç anlamı katıyor. There is, there are kalıbını soru haline getirmek için yardımcı fiili yani is ve are'ı cümlenin başına getiririz. Yine çok basit bir şekildir bu da. Gördüğünüz gibi are başa geldi. Are there any books on the table? Masanın üstünde hiç kitap var mı? Şuradaki there are books on the table'da are'ı başa aldık. Are there any books on the table? Masanın üstünde hiç kitap var mı? Şeklinde soru haline dönüştü. How many books? Kaç tane kitap? How many books are there? Bu normal bir kalıp. How many kalıbı. Kaç tane olduğunu soruyor. How many books? How many books are there dediğimiz zaman ise kaç tane kitap var? How many books are there on the table? Masanın üstünde kaç tane kitap var? Yani bu how many soru kalıbıyla are there, there are soru kalıbını, there are'ı beraber kullanımını size göstermek için böyle bir örnek verdik. How many books are there? Kaç kitap var? Masanın üstünde kaç kitap var? Sorusu da aynen bu şekilde soruluyor. Evet, there is, there are çok basit bir kalıp. Tek ise there is, çoğulsa there are şeklinde kullanılan bir kalıp. İngilizce'deki manası Türkçe çevrilmişi var. Bir şeyin var olduğunu belirtmek için kullandığımız bir kalıp.